Başkan Sopacı Çerkeş'te bulunan tescilli konakları ve tarihi köprüleri turizme kazandırıyor. Başkan Sopacı, iki bin on dört yılında göreve geldikten sonra Tarihi Işıklar Konağı'nı belediyenin öz kaynakları ile satın almıştı. iki bin on dokuz yılı turizm altyapısının geliştirilmesi Mali Destek Programı kapsamında, Işıklar Konağı'nın restorasyon ve teşrifinin yapılarak yerli ve yabancı turistlerin hizmetine sunulması adına gerçekleştirilen projede sona yaklaşıldı. Işıklar Konağı'nın yenileme ve inşaat çalışmaları tamamlandı. Tarihi iki yüz yıllık Işıklar Konağı'nın Çerkeş Belediyesi tarafından butik otel ve kafe ve restoran olarak hizmet vermesi düşünülüyor. Öte yandan, sekiz adet tescilli konağın dış cephe sağlamlaştırma ve restore çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Çerkeş Ankara girişinde bulunan iki adet konağın dış cephe sağlamlaştırma ve yenileme çalışmaları tamamlandı. Akmanlar Konağı'nda yenileme çalışmaları devam ediyor. Başkan Sopacı yaptığı açıklamada, dokusunda tarih, kokusunda Anadolu olan Çerkeş'imizin tarihi dokusunu ortaya çıkarmayı kendimize görev edindik. Göreve geldiğimiz ilk günden itibaren ilçemizin kadim tarihini ortaya çıkarmak için çalışmalarımıza bu yönde hız verdik. dördüncü Murat Hamamı'nın etrafındaki dükkanları kamulaştırarak hamamı ortaya çıkarttık. İlçemize tarihi bir görünüm kazandırmak için belediyemize kazandırdığımız Işıklar Konağı'nın yenileme çalışmalarını tamamladık. Tarihi Akbaş Köprüsü, Tarihi Çaylı Ahşap Köprüsü ve Tarihi Güvem Ahşap Köprüsü'nü atıl vaziyetten kurtararak restore çalışmalarını tamamlayıp halkımızın ziyaretine açtık. sekiz adet tescilli konağımızın dış cephe sağlamlaştırma ve yenileme çalışmalarını başlattık. İnşallah Çerkeş'imizi Anadolu'nun ortasında yıldızı parlayan bir ilçe haline getirip, turizm kapılarımızı açarak yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olma yönünde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. İlçemize hayırlı olsun.
Çerkeş hiçbir yere çöp dökmüyor, döktürmüyoruz.
Şahin Bey'in iddiası.
İşte Ankaralıların tarihi, kültürü.
Çerkeş Vuslat Haber T V, bölgenin sesi kulağı.